Kardeşim ben biraz dövme yaptırdım.
Ne diyorsun lan? <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün Fall Guys sezon dördüncü bölümüyle karşınızdayız.
Ben Babaç. Ben Berk. Evet ben.
Evet.
Sen değil.
Bu arada bende bir değişiklik fark ediyorsunuz mu? Ben fark etmiyorum. Birkaç gündür yüzüm.
Kanka e, iki şey soracağım. Öncelikle senin donun yok, çıplak geziyorsun. Bunu açıklayabilirim.
Donuma ne olmuş lan benim? Biri benim donumu almış.
Lights are wet and there's sweat on your embrace. There's one other thing I dare. Lights are out and there's time to your embrace.
Ana benim donum ne oldu lan?
<laughs> Göstermiyor, göstermiyor utanmıyor musun öte?
Nasıl başardı onu? Donum nasıl böyle oldu?
<laughs> İndirmişler don.
Ha, disco ball diye. Dis, dis, disco var aktifleşmiş oyunda.
Öyleymiş.
Donumu giydim.
Onun dışında kanka, onun dışında kanka, e, çok önemli bir soru var.
Evet.
Senin yüzünden ne olmuş ya?
Ne olmuş? Ne olmuş kanka?
Bir kanka bir ya, e, bir <clears throat>
Tövbe estağfurullah. Ne olmuş ya yine?
boş ver boş ver kalsın öyle.
Şimdi. Arkadaşlar markette don geldi bir tane ama kalpli marklı değişik bir don. Üst taraf yenilenince tekrar şey yapacağız. Bu arada biz video dışı da oynayacağız. Ee, onu da söyleyelim. Şuradaki parayı kasmayı düşünüyoruz. Ve aslında ben çektim. Belki de ama yerimle ilgili bir sıkıntıdan dolayı hata.
Gençler, gençler final şey, yarı finale falan da kalmıştık.
Aa, yalan yok, yedinci tura kadar geldik.
Yarı final işte bir üç tane takım vardı, ben biz elendiğinde iki takım kaldı, final oldu işte.
Ha doğru bir şey. Yarı final yok da bu oyunda, ondan da.
Yarı final.
Neyse hadi bakalım.
Ya onun gibi onun ayarında.
Aa dur dur dur, iptal iptal iptal, çık çık çık. Çık çık çık. Çık direkt çık.
Ne oldu?
Çıktın değil mi?
Neden? Neden çıktı?
Beynini seçmişiz Squad'ı seçmişiz. Tundra'dandı. Aa bu ne lan? Bunu ben ilk kez oynayacağım. Belki de ilk kez oynayacak büyük ihtimal. Hadi bakalım. Bu arada kardeşim bunu seviyor. Ee, kar temaları. Nedense bilmiyorum. Karı seviyor olabilir. Allah, Berk'in kardeşi de seviyormuş benim sesinde. Kafama kafama düştü bu kar topları. Bakalım. Kış teması güzel aslında. Bunu bu arada ilk kez oynuyorum. Bunlar yavaş yavaş gelip ağzımıza vuruyor. O Allah! Şekil abi de ağzımıza vurdu. Tamam. Bu şekilde geçti. Aa, direkt uçurma var lan. Ah, tam ortasına uçtuysam kendimi. Nasıl ben buradan gideyim? Ne oluyor lan?
Tamam. Bunlar düşer diye düşünüyorum. Düşmedi. Abi Oriz. Abicim. Abicim dur. Dur abicim.
Abi sonuncuda gittim ya.
Ana. Evet, sonuncunun uçulmasını doğru mu hesaplayacağım? Yönümü ayarlamam lazım herhalde. Şöyle bir şey yapalım. Aa, yapamadım lan istediğimi.
Yaptım lan.
Dur lan. İstediğim oldu.
Geçtim otuz bir puan be.
yirmi sekiz de ben aldım. Aa, kurtardık mı son anda? Şu adama kaldı. Bu nerede lan? Yapma. En başta salak gibi ölüyorum deme. Noob yüzünden mi eğleneceğiz? Noob yüzünden elenmeyelim ne olur. Abi bizim takım böyle noob'lar niye geliyor? Abi bu noob yüzünden elendik ya. Çık kanka. Dur, çıkma şey de yok. Neyse hakkımızı elenelim öyle çıkalım. Şeyimiz bitmesin. Bir düşelim. Bana dedim araya.
Bu arada bu map çok zor ya. Tundra Run diyor ya.
Evet.
Oley be.
Arkadaşlar bu haritayı ilk kez oynayacağız. Tundra'dan çıktı karşımıza.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Kar temalı şeyleri seviyor kardeşim. Bakalım. Ben seveceğim. Değil mi?
Kesinlikle.
Sesim mi gitti? Ha, kesinlikle. Kesin mi gitti, kesinlikle.
Yok yok ben konuşmadım.
Tamam.
Şu an konsantre olmam lazım.
Bunda bir şey yok. Kafamıza kartopu çarptı. Hiçbir bok olmadı.
Kanka en son burada eğlenmiştik hatırlatırım.
Ama bizden ötürü değil. Bu, bu haritayı oynamadık ya.
E, görüyorum hareketlerini.
Az önce de bunu oynadım.
Bu haritayı oynamadık ya kanka. İçine et.
Kanka biz böyle bir harita görmedik hayatımızda ya, sıkıntı etme sen. Bu zor bir haritaymış kanka, niye daha önce gelmedi biz? Kanka sen yaparsan çok iyi sıralama olacak, inanıyorum. Çok erken yapıyorsun.
Aa, benim tam uçurması.
En yukarı çık.
Evet evet evet.
En yukarı aynen.
Anladım. Unuttum unuttum. Oho.
Yeterli.
İşte bu kadar. Hop, on bir qualifier. on beş takımdan on bir takım kaldı. Bakalım on bir takımda nerelere gireceğiz. Haritamız Doğudaş. Doğudaş'ta elenen olur. En sona kalmamız lazım. En sona kalmamız lazım. Ama bu sıktı artık ya. Squad da hiç hoş bir harita değil Squad için.
Hadi single'da neyse de. Ya en önde dursa sen geçersen önden geçince geçmiş olur. Değil mi kanka? Squad değil şey değil. Hadi bakalım.
Yapacağız oğlum.
Neredeyse en öndeyim. Herkese geç. Şurada yoktu bence. Abi ben o çocuğa güvendim ya.
Tek attım.
Tek atmaya bırak, ben gittim. Uğursuzların yerine denk gelmişim kanka. Bir de kafa attılar. Bir de kıramayınca bir daha kapatmaya çalışıyor. Aa bu dur. Bir anda sondan kurtarmış oldum kendimi. Bu ne ya? Normal, herkes, herkes tren gibi aynı yerden gidiyor. <laughs> Biri açmış ya, herkes o deliği gidiyor.
Fena durumum yok.
Önüme şey düşmüş, düşürmüştüm. Aa birinci mi olduk lan? yirmi puan vermiyor. Dördümüz de erken bitirdik yani.
Aynı anda bitirdik bu arada üç, dördümüz de. Aynı yerde.
Aa çok iyi lan. Evet, o Discord'da da geçti.
Gördün mü sen orada? Sen yirmi, sen yirmi mi aldın yirmi bir mi?
Aynen.
Ben yirmi bir aldım.
yirmi aldım ben, sen benden bir, bir tık önce bitirdim.
<chuckles> Aynen bir zıplayış.
Bu arada sekiz takım geçti. üç takım elendi o zaman. Bu mantıkla. Birden ben düşüyormuşum. Geçen öyle olmuştu. Böyle bakıyordum düşüyordum. Sen de düşmemiştin. Ben kendim de düşmüştüm. <laughs> Bayağı komedi. Ben senden bayağı ileri gitmiştim.
<chuckles>
O kadar.
Abi senin çok senin var tabii ya.
De, ya bak şurada beni şu araya düşürüyorlar ya. Bir daha geri çıkış noktası yok. Aslında var mı? Dur tam bakmam lazım.
Bak bu arada ben bunu bitiririm ama eğer bak. Eğeri var.
İtme yok.
Eğer orada geçersem. Oraya geçersem ilk yeri. <chuckles> Senin gıcık olduğun yeri geçersem.
Benim gıcık olduğum yeri normal olarak geçemem. Sahasında arkadan dayama döşeme time takımları çok iyi oldukları için. Ya beni az daha vurdurtuyorlardı bu.
Elendim.
Beni beni ne yaptılar biliyor musun? İte ite kanka.
Elendim. Elendim ben.
Sen nasıl eğleniyorsun ya? Ben iki dakikada da eğlendim. İtmeyin itmeyin bak seni.
Benim şeyler düşüyordu kanka. Pembe şeyler var ya başta böyle oynayan sağ sol yap.
Dur itme itme bak itmeye geliyor. Bir de benim abi dalga mı geçiyorum benimle ya?
Neyse kanka boş ver zaten kimse kazanamasa bile eğlenmiyoruz.
Kanka konu o değil. Beni kimin ittiği konu. Beni benim takım arkadaşım aşağı düş attı.
<chuckles> Seni iterek aldık.
Ay beni aşağı attı, bir de geçtiğim yerdeydim. Adam beni dürtüyor, itmesin diye geri kaçıyor. Hala beni dürtüyor.
Ve her seferinde bir kişi geçiriyor ya bizi burada.
Bu, bırak Allah aşkına ya.
Ben buna sevinmeyeceğim bu bizi geçirsin. Yaptığı büyük terbiyesizlikten sonra sevinmeyeceğim. Ya sen benim takım arkadaşımsın. Bak kanka yanlışlıkla itersen anlarım. İtiyor tamam mı ileri doğru. Arkasına geçiyorum, kurtarıyorum kendimi. Dur ne itiyorsun diye. Daha sonra geri geri gidip tekrar itiyor. Hayır bilerek beni attı yere. Bilmeyerek de değil. Sen göreceksin orada ko- bayağı komedi ya.
Bir de bizi bu geçirdi ya. Dedim ya.
Sus bir sus.
Eee.
Sus sus Allah rızası için. Elendi mi lan o? Elendi.
Elendi.
Neyse. Yalnız kötü olur bundan şey. Skorumuz sıfır. Bir yerde eleme, o eleme yok diyecek büyük ihtimal. Aynen eleme yok diyecek. beş takımda altı takımda geçti. İyi var. İyi, iyi. Ben ben mutluyum kanka. Onun geçmemesi beni daha çok mutlu etti. Umurumda değil. Yani gidip bilerek beni yere at. Aa o kim lan? Gidip intihar.
Oyundan çıkamam.
Ya yine mi sen? Bu kez kendime doğru vurdurmaya düşünüyorum. <laughs>
Yapımda gelir güler.
Ya neden istedim? Kendime vurduramıyorum.
Yaptım kanka ben. Bizim takımların diğerleri yapamamış. İkiniz de mi buradasınız?
Kanka ben dedim ya kendime vurduracağım diye salak saçma şeyler.
Tamam sen tamam sen tamam ona bir şey demiyor. Ötekiler de bu.
Ötekiler kendi salaklığından kanka. Neyse ben kendi kendime takımım var.
Bari prestij olsun bitirin de.
Aynen. Ya o portakal nasıl bana şey yaptı? Selamun aleyküm.
Hadi lan bitirirse belki yırtarız.
Nerede ki bize? Aa bitirmek üzere. Bilmiyorum, sanmıyorum da.
Yok.
<laughs> Benden ötürü. Neyse.
Artık ya.
Dörde kadar geldik. O zaman kısa mı olacak uzun mu olacak tam hesaplamadığımdan bu son oyunumuz olsun kanka. Arkadaşlar Thunder Run'dayız. Son map'imizde Thunder Run oynuyoruz.
Kolay bir maç değil, oyun değil gençler. Ee, elenirsek kusura bakmayın.
Evet bu zor. Aynen. Son map'imiz. Yani adam akıllı şeyler birkaç kez e, finalden önce falan filan e, saymadığım, e, keseceğim e, oyunlar olacak. Yani oldu e, diyelim daha doğrusu buraya izliyorsunuz. Çünkü başlangıçta A F K kalan takım arkadaşlarımız bizi mahvetti. Sürekli öyle kaldılar. Birinci bitirdiğimizde biraz daha zor geçtik hatta bir tanesinde. Orası çok sinir oldu. O yüzden hatta koymaya bile düşündüm. O kadar sinir oldum ki.
Neyse bakalım. Bu map dediğimiz gibi kolay ve bu başlangıçta oğlum adamlar yürüyerek beni yuvarlayarak top gibi oynuyorlar. Beni ileri taşıdılar, yürümedim bile. Bu bana vurdular kanka. Bizimkiler hala işten.
Kanka sana vuruyorlar mı? Niye vuruyorlar sana kanka?
Bir dakika. Bana böyle şeyler yapmazsın. Ya. Oh, geri döndüm.
Ya.
Geri döndüm, aşağı düşmedim.
Oha.
Nasıl başardım?
Aşağı düşecek. İlerleyebiliyormuşuz.
İlerleyebiliyorsa ben aşağı düşmedim biliyor musun? Havada geri döndüm bana ne? Çok iyi be. Oh.
Neyse geçtim. Yumruk yiyip de geçtim kanka, ne düşünüyorsun?
Allah.
Aha sonuna ışınlandım.
Hayır. Gelme. Gelme.
Adamı tutuyorum lan.
Ya beni tutuyor gerisi. <laughs> Adamı tutuyor da bir bakıyorum beni tutuyor. Çıldıracağım. Ben de diyorum beni kim tutuyor? Ya kanka. Sen garezin gibi.
Yok başka adam tutuyordum sana, sana benzeyen önce. Sonra bir anda ses tutmaya başladım, onu tutacağım yerine.
Ya oğlum çok sinir oldum. Bak böyle tuhaf troller olunca bende kötü etki oluyor. Heh, tamam. Allah direkt bitirtti daha bana lan.
Tamam.
Yanlışlıkla şeye bastım neyse. Tamam üçüncü.
Bizim takım fena değil bu arada, üçüncüyüz.
Tamam bitirdik mi takım?
Dört.
Tamam geliyoruz arkadaş. Aa bu ne lan? Kolay. <laughs> Kanka bunu hiç beklemiyordum lan. Zor bir harita geldi senin. Evet arşivde gittikleri doğrudur ama zor harita için değil. Eski harita için gitmişler. Sezon bir haritası. Gate Crash'teyiz. Gate Crash. Beni itmezseniz. Şu inecek. Abi benim önümdekiler beni itiyor. Geç, geçmeni engelliyor. Şöyle. Onlar takıldı. Taktiği bilmediğimiz. Aynı.
Hadi lan. Aşağı inmesini bekledim bizimkinin ya.
Hoppa. Şimdi şey hocam bu inecek. İneceğini düşünüyorum. İşte bu kadar. Kolaydı ya. yirmi puan aldım. yetmiş beş puan bizim takım. Kim kaldı? Sen kalmışsın. Yapma. Ekle kanka. Tam yük, yükselirken gel. İnerken şanslısın. Ucuz. Bitir bitir. Sen kaldın bizden. Editimi uzattın mı acaba? Round bitti, ne yaptın? Bitiremedim değil mi?
<laughs>
Abi şaka gibi. Ya eğlenseydik? Bir de sekizinci olduk sen bitirmedin de puanımız çok yüksek. Var ya, bazen trollün şeyini çıkarıyor.
Aa, aa, evet, evet. Aa.
Kanka bir kaybetmezsem kaybederiz.
Tamam, köşede duracağım, ezber yapacağım. Dur. Biraz daha köşeye.
Köşede durman lazım kanka, ezber yapman lazım. Olay bu bunun yani.
Ve ama bir süre sonra iyi vuruyor. Şeftali.
Karpuz şeftali, karpuz şeftali, karpuzum ben. Karpuz şeftali, karpuz ulan düştüm.
Şşt. Kanka ne yapıyorsun ya?
İttirdiler beni.
Aa evet. Ben şeftali değilim. Dur karpuzum. Güzel. Dur lan orada yüklenmeden düşürdüm. Düşünsene onu. Muz, şeftali, üzüm. Ortada ananı satayım. Beni nereye gitti?
Bizden biri daha düştü. Bizden biri daha düştü.
Muz. Muz. Hadi muz. Buradayım ben. İtme, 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 bok gibi itme. Ananı satayım. Nereye itiyorlar beni gördün mü? Ah, ah düştüm sen. Şeftali var.
Abi düşmeleri lazım ya.
Portakal var. Bir dakika, bir dakika. Kanka beni itme, beni it. Beni bir bırak. Beni bir bırak.
Abicim beni bir bırak!
Şeftali gelmesini de göreyim ben. Ya. Abi böyle iğrenç bir oyun olmaz. Aa bizden bir kişi var.
Hadi be oğlum.
Ben de uzun kaldığım için iyi skor topladım bu arada.
Son anda geçtik lan. Yedinci geçmiyor.
Altıncı olduk. Ee, ben de iyi skor topladım bence kanka. Ben de bayağı beğendim.
Aynen. Aynen orada seni itti gerizekalı.
Ha, orada... Bir de tuttu kanka, yapacak hiçbir şey yok. Öyle bir yerde tuttu ki. Kaldım yani, adamı tuttum. Ee, tip. Aa tip toy. Bunda artık biri yoru açacak. Tahmin edeceğiz. Biz de şey olacağız. Doğru yerden geçmezsen düşüyor kanka. Yoru ezberlemen gerekiyor diye biliyorum. Bakın. Bir de geçmeye çalışsın, ben yoru ezberlemeye çalışıyorum. Pıt pıt atlayamıyorsun bunu çünkü direkt düşüyorsun.
Ne? Bu ne lan?
Direkt düşüyorsun kanka. Buradan. Tamam. Oradan dümdüz. Tamam. Artık dur itmeyin, itmeyin. İtmeyin. Gözünüzü seveyim itmeyin. Hadi. Buradan.
Kanka yürü. Kanka yürü bakayım. Aa.
Böyle atlayayım bari.
Senden sonra herkes atlamaya başladı. Niye öğrettin lan?
Herkes atlıyordu zaten, ben de atladım.
<laughs>
Hadi itin. Doğru. Güzel. Ah! Düştüm sandım son anda kafam değdi ya. Kafam değdiği için kaf- Evet, bizim bu salak yüzünden. İyi, bu salak yolu açık. Salak nereye gideceğini biliyor inşallah. Ezberle diyoruz, dümdüz geliyor. İyi. <laughs> Güzel. Uçmuştum, yapamamıştım ama dümdüz gitmeye çalışıyorum. Sağ tıkla ileri atacağım en son yere geldim. Onu sen yapamamıştın. Tamam bak. Burada şeyleri kendime gidelim.
Kanka kanka ik- ben birinci sen ikinci geçirsen şampiyon oluruz. Yani hiç elenmeyiz. Bak senin arkandayım.
Hadi bakalım. Orana doğru. Bana burada vurmuşlardı ama hiçbir şey olmamış. Bak.
Ya burada elenmem mi ya?
Burada vurmuşlardı ama aşağı düşmemiştim ben. Hatırlarsan benim videoda. Aa, sen orada gitmiştin ben. Tam o kısımda yemek yemeye gitmiştin. Sen orada görmedin. Ama sen önceden izlemişsin değil mi? Oradan biliyorsun. Allah, yanlış tarafına atlamışım. Oğlum çok şanssız bir atlayış. Bu kez de ben atlayamam lan. Çok kolay dediğim yere. Heh, tamam. Altı yedi puan ikinci olduk da. Kim kaldı? Yine sen mi kaldın? Tamam, doğru yöne bakıyorsun. Uç kanka. Kanka yine yapmıyorsun ya. Sağ tık. Ha. Onu unutuyorum yine. Ha. Oha.
Birinciyiz lan. Dört yazıyor first.
Bizim çünkü bizim takım dışında bitiren olmamış. Ulan yine maymun eziyoruz lan. Bunu geçen yok muydu böyle bu kadar? Ben burada bana vurdurtmuşlardı, en tepeden geri gelmiştim. O çok komik yani.
Elenmeyiz kanka.
Yok, kazandık zaten birinciyiz.
Top üç düşüyor zaten. Top üç zaten.
Bu arada yarı finale çıktık da bu çeyrek.
Durduk durduk. Finalde yarı finaldeyiz.
Qualify.
Yarı finaldeyiz. Deyip düşüyormuşuz. Şey oluyormuş. Fake, fake veriyor. Yani e, buga giriyormuş. Bizim takım niye üç kişi? Bak bir sıkıntı var.
Evet.
Bizim şey gitmiş. O Mısırlı karakter. Ama kaska.
Ayvayı yedik. Ayvayı yedik.
Ve direkt final. Kanka ee, ben de konuşmayı kapa. Tamam mı?
Kanka kazanırsak şampiyon muyuz?
Bak. Hayır hayır. Hiç, hayır. Bak şimdiden başladı soru sormaya ya. Odaklanmam lazım.
Kanka kazanacak mıyız?
O, kanka kaybederiz. Kazanınca şampiyon değil mi? Hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır. hayır. Allah en sona düşürdüm. Lan ne oluyor? Tam en altta ben de.
Abi beni ittiriyor benim takım arkadaşım.
Abi çok kötüyüz ya. Kimse elenmedi daha da. Çok kötü.
Sonuncuyum ben. Sonuncudayım. Ha yok onu demiş.
Ondayım. Lan oğlum ben niye düşüp duruyorum ya? İlk başta iyi gidiyordum da sonra bayağı düştüm ya. Abi sonuncudayım lan. Bir kişi elendi, bir kişi elendi, bir kişi elendi, bir kişi elendi. Lütfen bizim takım iyi olmuş olsun. Bizim takım iyi oynuyor.
Eğlendim.
Ben de elendim. Hadi oğlum bizim takım bizi şampiyon et. Bizim son kalan bu mu lan? Ha, mantıken üç kişiyiz.
Ay var da. Var var da.
Hadi. Yaşıyor lan. Bizden son kalan kanka.
Yaşayan iki kişimiz var. Yok bir tane daha var bizden. Bak geldi.
Aa o ne? O yoktu lan. Var mıymış? Bizden yana üç kişi değil mi?
Hayır hayır hayır. Elen elen.
Lan ne oldu lan? Last one stand. Aa. Takım olarak mı kazanıyor o zaman? Evet. üç lan üç kişi olan takım kazanmış bir de. Komik ya. Ama kıl payı ya. İkinci oluyorduk. İkinci olduk aslında yani takım olarak. Neden altı round gözüküyor? Komik ama. Elem, eleman hızlı olmuş demek ki. Altı round gözüküyor sonra. Altı roundda final oynamak da ilginç kanka. yediye gidip final oynamak. Evet, komik değil mi? Geçen yedi round oynadık arkadaşlar. Çeyrek finalde. Şimdi altı round oynadık final.
Şimdi ben çıkardım donunu.
Neyse arkadaşlar, bu bölümün sonuna geldik. Diğer Fall Guys videolarda görüşmek üzere. Bu bölüm bayağı edikli olacak. Çok sinir bozan olaylar falan oldu. O yüzden uğraştıracak. Bakalım ne çıkacak ortaya. Umarım beğenirsiniz. Diğer bölümlerde.
Gençler umarım beğenirsiniz. Ee, kesinlikle abone olmayı unutmayın. Abone olmayanın fare soksun arkadaşlar. Teşekkürler.
Evet.
Fare sokmaz demeyin, sokar.
Evet. İran'da ısırsın kanka o zaman.
Yılan da ısırsın. Köpek balığı da e, öpsün.
Şey yapsın. Aynen. Köpek balığı ölsün. Ondan sonra ne var başka değil.
Se, se, sev, sevdiği, sevdiği kız kışa tekme varsın. <laughs>
Anladım. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.